Arkadaşlar şu anda sahte buldum. Bakın benim yerime geçmiş. Şu anda Nisa'yı kandırıyor. Nisa da inanıyor. Nisa benim kankim. İnanıyor gerçekten. Sahte. Sahte yazalım. Sahte. Sahteci. Şuna bak ya. Yazdım, buraya niye gelmiş? Yazdım, sen YouTuber olan Yaren değilsin. Hı. Hı. Aldın mı canım? Ne diyor bu? Y T R YouTuber. Ben, ben de kafam karışıyor. Ben hangisiyim? Şuna bak, sahte. Susun. Susmuyorum. Zeyno. <laughs> Nereden nereden gelirse umurumda değil. Evet. Nereye gidiyor lan? Evet. Ne olacak? Sahte ya. Nisa neden farklıktan? Nisa neden farklılıktan çıktın? Ne oluyor ya? Evet. Yani gerçekten kandırmaya başladı. Şu anda ne? Oha! Evet arkadaşlar, yemin ederim gerçek benim. Nisa nereye gidiyorsun yazdım. Oha ya. Yazdım. Nisa artık kendini izlersin videomdan.
Sahteci Yaren. Vallahi sahteci Yaren ya, şuna bak. Tipsiz. Oha, bir de video çekiyorum diyor. Sahte, yemin ediyorum. Bu ne ya? Nisa. Nisa. Allah. Gerçek benim. Nisa ger Vallahi gerçek benim. Oha. Bir de inanmıyor. İzle kendini. Ayıp. Ayıp. Ben öyle mi giyiniyorum? Ben öyle mi giyiniyorum ha? Ben öyle mi giyiniyorum? İzle kendini, izle. İzlesin artık. Vallahi umurumda değil. Hiç kimse umurumda değil. Artık ben böyleyim. Beni seven tamam, seviyorum. Beni seven, ben de onu seviyorum. Ha, YouTube'un adını Nisa ve Yaren koy, koy ya tamam dedi. He, rüyamda koyarım. Allah Allah. Hmm. Görür o. YouTube kanalından kendisini de izler. Hiç umurumda değil. Hiç umurumda değil. Nisa'lara asla güvenmeyin. Bir dakika gidiyoruz. Nisa'nın yanına gidiyoruz. Nisa'yı bulacağız. Göstereceğim size numarasını ve ismini. Gidiyoruz. Bak öyle kızlara güvenmeyin. Bak sahteci ya. Şunlara bak. Elimde olsa ben yapacağımı bilirim. Şuna bak ya, sahte. Nerede bunlar? Bak buradalar, şuradalar. Çünkü Yaren de orada. Şu anda bakıyoruz. Gidiyoruz buradan.
Kesinlikle Yaren açmıştır evi. Şimdi zorlanacaklar. Gidiyoruz eve. Görün görün. İzlesin. Ha, bu ne? Zor. Nisa. Zor Nisa. Evet, artık ondan sonra Nisa'lara Zort Nisa diyeceğim. Böyle. Bu kadar. Şimdi soru sordum. Öbür yani senin gerçek adın ne? Hı? Şuna bak ya. Tamam, adım Zeynep Yaren. Heh, gördünüz mü? Evet, yazdım. Herkes biliyor. Kanalı yok. Kesinlikle. Yalancılar çok var. Gerçekten inanmıyorum ya artık. Kimseye inanmıyorum. Hiranur'la da zaten arkadaşlığımı bitirdim oyunda. Çünkü benim de var demişti ama yoktu. Sen bir şeytansın. Okey. Sen bir şeytansın, okey? <laughs> Şeytanla yüzü tamamen. Böyle. Şuraya gidelim. Korkak Nisa da gitti. Beni satıyormuş da efendim. Böyleymiş de efendim. He, tamam canım. Hı.
Yalancılarla karşılaştığınızda her zaman onları kötüleyin. Bak numarama iyi bakın. sekiz üç iki üç, tamam. İsmim Yaren. Küçük harfle başlıyor benim ismim. Onun ismi de öyle. Bakın yalancılara falan güvenmeyin. Yalancı gelirse benim numaramı ve ismimi hatırlayın. Arkadaşlık isteği atın. Ben zaten bazen oyunlarda oluyorum. Arkadaşlık isteğinizi kabul eder. Gelirim, sen bir yalancısın derim. Videoyu da çekerim ha. Çekerim. Evet. Hoşçakalın. Hoşçakalın arkadaşlar. Bye bye. Seviyorum. Abone olmayı unutmayın. Hadi bir on abone olalım ya. yedide kaldık bak.